Selam çocuklar. Ne haber? Ay yüzüm gözüm açıldı değil mi? Kuaförden geldim çünkü. <laughs> Çok güzel bir gün çünkü güneşli ve ben evimdeyim ve evim toplu ve temiz ve karnımı doyurdum ve dışarı çıkacağım. <laughs> Böyle günleri severim. Ev temizlememe gerek yok çünkü zaten temiz. Efendime söyleyeyim, kahvaltı yapma gibi bir derdim yok çünkü zaten yapmışım. Saçım güzel. Gençler hiç sesimden anladınız mı bilmiyorum ama bir tık hani bir tık böyle hasta gibiyim. Zonguldak'tan geldim ve orada böyle biraz hasta gibiydim falan. Bir tık daha iyiyim şu an. Bugün aslında özel hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey. Belki akşam falan bir şeyler yaparım. Bugün aslında sabahtan yaptım yani çoğu işimi gücümü. Ama şu an video çekesim geldi. <laughs> Çünkü neden olmasın. Bugün yapacağım tek şey gerçekten şurada birazcık çamaşırlar falan var. Onları katlayacağım. Yerine yerleştireceğim. Daha sonra valizimi şöyle güzel bir düzeltmek kaldı. Çünkü valizimi dün yorgun geldiğim için pek düzeltmedim. Ee, işte onları yerleştiririm belki. Ee, ki yerleştiririm belki <laughs> yok yani onun içinden giyinecek halim yok. Onun haricinde de bir işte kafeye gideceğim falan filan. Öyle. Bakalım yani birlikte hazırlanma videosu gibi bir şey olacak. Ama hava o kadar güzel ki lanet olsun. Belki kendime şöyle ılık bir çay yaparım. Çünkü en büyük alışkanlığım oldu bu ılık çay artık. Hmm. Bağışıklığı güçlendirmek için böyle özellikle de boğazınızdan kronik rahatsızlıklarınız varsa ve boğazınız ağrıyorsa sıcak değil, zaten soğuk asla değil, ılık ılık sürekli bir şeyler içmek inanılmaz iyi geliyormuş arkadaşlar. Yarayı iyileştirir gibi düşünün dedi doktor bana. <laughs> Şu an ondan öğrendiklerimi size satıyorum. Ee, öyle konuşasım varmış değil mi? Banyomun efsanevi desenleriyle daha önce tanıştığınız için şu anda yeni bir tanıştırma gerçekleştirmiyorum. Of. Ya bunu nasıl yaptın ya? Arkadaşlar. Oğlum ağda yaparken ağdayı dudağıma damlattı ve dudak derimi yüzdü ya kadın. Bunu nasıl yaptın ya? Kuafördeki çirkin nemlendiricilerden sürdüler. Zaten suratımı düzeltmeye çalışıyorum. Bir dakika. Bu sahneleri görmek zorunda değilsiniz. <laughs> Bence yani şahsi fikrim. Görmeyin. Ay biraz parladık. Suratımızı yıkadığımıza ve hallettiğimize göre şu saç bandını açıyorum ki saç yapım bozulmasın. Bir hop hop bir kendimize getiriyoruz kafamızı ve evet. Uhu. Çok uzun ya, çok uzamış. Neyse, ne diyordum ben? Bir taraftan da gideyim. Canım da acıyor. Ee, şöyle durumlar oldu. Böyle işte cips, yağlı şeyler falan bir sürü bir sürü böyle şeyler yediğim için suratım inanılmaz haldeydi. Şu an dolabımın <laughs> açık halini göreceksiniz. Neyse çok konuşayım. Suratım çok kötü haldeydi ve ee, böyle ufak ufak, belki buralardan gözükür bilmiyorum. Benim suratımda hiç olmayan, aşırı değil bakın abartmıyorum ama suratımda hiç olmayan sivilceler ortaya çıkmaya başladı bu sefer. Ee, onlar da tabii ki benim hafiften asabımı bozmaya başladı yani. Çünkü böyle şeyler olmazdı. Ya şu an bu arada küfür edeceksiniz büyük ihtimalle gördüğünüzde. İşte bu da surat mı, <laughs> bu da sivilce mi falan deseniz haklısınız. Şu an gözüm dudağıma gidiyor sürekli. Canım da acıyor ya. Kendim ettim, kendim buldum diye. Ben de düzgün, kendime söz verdim. Çok düzgün bir şekilde cilt bakımı yapıyorum. O yüzden genel olarak zaten neyle yıkadığımı, neyle şey yaptığımı falan söyleyeceğim. Ama onun haricinde de böyle haftada bir falan genel bir bakım yapıyorum böyle derma roller'la birlikte. Bakayım onu da çekebilirsem ayrı bir video olarak çekeceğim. Ama tabii ki sonra başımı belalara sokmayın. Gidin sizin için hangisi doğruysa onu öğrenin yani. Benim yaptıklarımı <laughs> yapmayın. Evimizde su yok. Unutturmayın bana, su alacağız. Kettle'ımıza bir fırt. İçinde su var mı? Var mı zaten? Bu bize yeter. Buzdolabında da sular var. Onların da böyle cılkı çıkmadan artık toparlayayım isterim. Şunu şu göz önüne çıkartayım. Hmm. Bunlar dışarıda kalsın hiç olmazsa. Şöyle kettle'ımızı bir çalıştıralım. Kendimize güzelce bir çaylar yapalım. En koparmamam gereken yeri kopardığım için bence beni tebrik edebilirsiniz.
Of, çok güzel bir çay bu. En, en sevdiğim çay olabilir. Normal çaydan sonra en sevdiğim çay olabilir bu. Dudağım yanacak şimdi, zaten soyuldu. Ne ara el kremlemeye ge-, geldik bilmiyorum ama. Ha, neyi anlatacaktım bu? Ee, Çin'de çok meşhur bir lezzetmiş bunlar gençler. Bu Çin prenseslerinin rahatlama ve keyif çaylarıdır beyaz çay. Bu çayların da neden beyaz olduğunu araştırmıştım bizde, çünkü şey oluyor yani, e, bu toplanan çaylar daha renk veren çaylar oluyor. E, bunlar böyle güneş ışığında toplanırmış hep ve üzerinde, e, böyle beyaz tüle benzetilen bir, e, beyaz tüle diyorum. Beyaz tüy mü, beyaz tül mü, ona benzetilen bir görüntü olurmuş. E, o yüzden beyaz çay bu kadar şeymiş yani, ünlüymüş. O yüzden beyaz çay denmiş ve gerçekten renk vermiyormuş. Ne gereksiz bilgiler. <laughs> Ya işte bu hastalıklar insana böyle otuz beş derece sıcakta böyle çin çayı içirir. Canlı yayın mı patlatsak acaba? Ay arı. Arı. Evime girdin sen oğlum benim. Arıdan inanılmaz korkuyorum. Ve daha bu evde iki kere falan arıyla karşılaştım. Sadece iki kere. Ve ikisinde de şansıma e, annemler buradaydı. Bir tanesi sadece annem buradaydı. Zaten toplatsan iki kere geldiler. <laughs> Yani daha taşınalı ne kadar oldu? Beş ay oldu galiba buraya. İkisinde de annemler buradaydı. Ben büyük ihtimalle çıkartamazdım herhalde. Burada şey böceklerden çok muzdaribim. Eskiden hiç olmazsa sineklerin bile bir adabı oluyordu. Şimdi böyle bacakları uzun uzun bacakları olan böyle örümcekle sivrisinek kırması bir şey dadandı. Bilmiyorum Bursa'da oturanlar var mı, bunu bu yaz <laughs> seziyorlar mı ama geçen yaz hiç böyle şeyler görmüyordum ben ortalıkta. Ve böyle ara sıra balkonun camını böyle bir, bir tane camını sadece açık bırakıp gidiyorum. Bakıyorum böyle bacaklı bacaklı şeyler ölmüş balkonunda. Bir de yaşamıyorlardı uzun, yazık. Ben burada ölülerini topluyorum onların. <laughs> Çok zor. <laughs> Çocuklar, her şeyi en ince detayına kadar çekmeyeceğim. Hazırlandım. Sadece makyajımı falan yapacağım şimdi. Bu boy aynasından da fena halde rahatsızım. Çünkü bölüyor böyle bir şeyleri. Arkada çöp kovası <laughs> falan gözüküyor. Yani spor ve rahat oldum elimden geldiğince. Bence güzel oldu. Şimdi makyajımıza geçelim ve bitsin.
Sanırım bitti. <laughs> Bambaşka bir insan oldum. Estetik yaptırdım ve geldim arkadaşlar. Yani makyaj çok hayat kurtarıcı. Evet, şu an tripodumla birlikte. Şimdi böyle giyindim. Bir de bu hırkamı aldım ya. Üşürsem falan atarım üstüme, alırım diye. Öyle şu an iyiyiz. İyi gidiyor <laughs> her şey. Okey. Şimdi evden çıkacağım ama bir spor ayakkabılarımı da giyeyim. Gençler, telefonun sesinde bir sıkıntı var galiba. O yüzden rüzgarda duyulmama ihtimaline karşı bir kulaklık taktım. Şimdi bakalım. Oh, çok kötü rüzgar. Özür diliyorum. Başka bir hareket olması lazım ama bu video. Çek beni diye böyle kalmasın.
Ve böyle çek. Çekemedim gene anne.
Anne, çekemedim gene.
Aa bir de böyle çek.
Tamam. Gözün yok gözün. Çizgi gibi çıkıyorsun. Çizgi gibi.
Başladık mı? Şef, yönetmenim.
Hmm. Şefim.
Başladık. Şimdi kanka Gizehler küçük sanayi bölgesinde <laughs> üretiliyor. O C V'ler ise
Alper ablaya söyleyeyim de seni kovsun ya şu an.
O C B, Organize Sanayi Bölgesi. Onlar da Organize Sanayi Bölgesi'nde üretiliyor. Yani arkasında
Of, arka plan o kadar güzel ki.
arka arkasında yazıyor Made in Fransa ve İtalya yazıyor da yanlış kanka. Bursa'da üretiliyor onlar.
Hmm.
Niye tepki vermiyorsun aga?
Tamam. Söylemek istediğim bir şey var mı? Az sonra tekrar çekeriz.
İran'ı takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Şu aşağıda abone ol butonu var. Oraya tıklayarak İran'ı takip edebilirsiniz.
Evet, doğru. Tamam, teşekkür ederim. Aha, iki tane. <laughs> Çocuklar düşeceksiniz. Arkaya düşerler mi Emre? Düşebilirler. Yemin ederim ki düşerler bak.
Düşme ihtimalleri var. Ama düşe kalka öğrenecekler.
<laughs> Ay ya. <laughs> Kafasına vuruyor bak.
Dur gitme. Düştü.
Ya bu ya bak gidecek. Aa, bu ne kadar da yüksek. Şimdi nasıl ineceğim buradan? Yardım et.
O kaçtı.
Ama sen. Oy.
Sadece sen ve ben kaldık.
<laughs> Göz. Bu neymiş ya? Selam. Selam çocuk. Evet, neler oluyor? Biraz açıklayın ya. <laughs> Semih doğrulabilirse açıklayacağım.
Biz burada ciddi bir iş yapıyoruz. Kahvemiz nerede o sırada Nordic çalışanlar?
<laughs> Ya.
Hareketlere bak.
Hareketlere mi bak?
Ne yaptı o kedi gibi burnuyla mı oynadı?
<laughs> Hayır. Yok, etraf soğudu. Evimize gidelim de oraları bir toparlayalım bakalım. Evet, ışığım çok yetersiz, farkındayım. Çok, her şeyin <laughs> çok farkındayım. Ee, şimdi bavul konusunda hala toplamadığım için ve bugünü birazcık yoğun geçirdiğim için ve size çok az bir şey gösterebildiğim için valizi şu an boşaltmaya karar verdim. Çünkü aksi takdirde rezil rüsva bir şekilde burası darmadağınıklıktan ölecek. O yüzden şu anda ben buraları toplayacağım. Siz de bana eşlik edin istiyorum. Ee, toplayacağım dediğim valizi öylesine toplamak zorundayım. Başka çarem yok. Tamamen <laughs> sıkıştırma usulü yerleştireceğim. Daha sonra zaten tüm buraları bir toparlamak istiyorum. Haydi bakalım. Şimdi artık yatma vakti. Ay üşüdüm. Bugün böyle inanılmaz şeyler çekemedim. Çünkü gittiğim yerde de Emre ile birlikte biraz Reels çektik. Daha sonra zaten arkadaşlarım geldi, oturduk. Elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım. Bundan sonra ufak da olsa zaten bir şeyler çekmeye çalışacağım. Çünkü e, ama yeterli olmadı. Ama şunu da çekemedim. Ama bu olmadı, yarım kaldı falan demekten bakıyorum ki video atamıyorum, vlog atamıyorum ve konuşamıyorum. Sizle de bağı güçlendiremiyorum yani. Beni göremediğiniz için. O yüzden böyle ufak da olsa muhakkak bir şeyler atacağım. Haberiniz olsun çocuklar. Sizi öpüyorum. Ee, kendinize dikkat edin ve kendinize çok iyi bakın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.